Videoya başlamadan önce ufak bir iki dokunuş yapmam gerek. Hazır mısın?
Pek emin değilim.
Bana güvenebilirsin.
Hadi hayırlısı.
Erkek olmak zor değil kardeşim.
Nedir erkek olmak?
Bak kardeşim, bir kere duygusuz olmalısın.
Derdini, sıkıntını, endişelerini kimseyle paylaşmamalısın.
Canın yansa bile iyiyim demelisin.
Abi iyi misin?
İyiyim iyi.
Ambulansı aradım, gelir birazdan, dayan.
Oğlum erkek adamız. Bir iki sıyrık var sadece. Bir şey olmaz.
Mücadeleci olmalısın.
Güçlü olmalısın. Daima güçlü görünmelisin ki eşini dostunu koruyabilesin. Gücünden asla taviz veremezsin. Kim dövdü lan seni? Göster bakayım.
Abi hiç bulaşmasak olur mu?
Bu mu? Lan! Her an kavgaya hazır olman gerek.
Kodun mu oturtmalısın. Gücünü zekanla değil yumruğunla kanıtlamalısın. Kendinden güçsüzü daima ezeceksin.
Bak asla ağlayamazsın. Asla. Saçmalama oğlum. Erkek adam ağlar mı? Ağlamak güçsüz gösterir. Ayrıca cebinde daima parası olmalıdır. Parasız erkek mi? Öyle erkek mi olur lan? Para en önemlisidir.
Hele hesabı her zaman erkek ödemelidir. Parası mı çıkışmadı? O bir yolunu bulur.
Sökül lan paraları. Zaten erkeğin bir kenarda parası olmalı.
Evi olmalı, yazlığı olmalı, dolgun bir maaşın olmalı. Altında kesinlikle son model bir araba olmalı.
Ayrıca erkek adam şekline şemaline de dikkat etmeli. Öyle saçını falan uzatamaz. Hele küpe hiç takamaz. Dersleri kötü mü? Ver sanayiye gitsin. Sanata, spora, bilime ilgili mi? Hayır. Ver sanayiye. Boş boş şeylerle uğraşıp vaktini öldürmesin.
Diyelim ki okudu, mezun oldu. Ardından hemen iş bulmalıdır. Bulamadın mı? Yazıklar olsun senin erkekliğine.
Erkek dediğin taşı sıkıp suyunu çıkartır. Ha bu arada iş bulamadıysa doğru askere gidecek. Çünkü tam erkek olmanın kurallarından birisi de askere gitmektir. Askere gitmeden kimseyi adam yerine koyma...